Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baran ve bugün yanımda bir tarafımda Yağız, bir tarafımda da kardeşim Beren var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün ikiyle gülmeme challenge yapacağız ama eğlencesine. En az gülen, en fazla gülen kaybediyor.
Aynen.
Başla.
Ceza var mı?
Yok.
Yok.
Tamam.
En komik TikTok videoları. Bak TikTok, TikTok'a güveniyorum.
Ben.
Ben de.
Ben de.
Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz?
Evet veririm.
Kime vermiştiniz?
Ee, e, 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 hiç kimseye.
Yağız bir, Beren de bir, ben sıfır.
Ben unutmuştum lan gülmeme challenge olduğunu.
Bir dakika.
Oha!
Ama bu TikTok. iki, iki, bir. Ne oldu, ne oldu?
Sebebi neydi ki?
<laughs> Bekle. üç, iki, bir.
üç iki bir. Kırdın kırdın.
dört.
Kötü ya.
<laughs> dört Beren.
Ato!
dört, iki, bir.
Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
dört. Bu ne oğlum?
Ato bu ne boktur benim.
Oh şimdi, yarın olmaz şimdi. Hemen de şimdi şimdi.
Lan diyecektim ki parayı yazık diyecektim.
Yarın olmaz şimdi, şimdi.
Lan benim suyum ama.
TikTok ya. Kısalım.
Hadi. O amcam o diyor.
Ben onun büyüsünü biliyorum. Galiba o çubuğun altında kal.
Susun. Hatırlatma yapalım. Ee, dört, üç mü iki mi?
İki.
iki, bir. Tamam.
Ya ama sen gülmüyorsun.
Bir dakika kanka.
Benim suçum.
O, Mobizen ya bu gözükmüyor.
Ne?
Beren dört, sen bir, ben iki.
Evet. iki.
Yağız ben.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Abi kardeş Vine
Videoyu durdursana.
Ölmüş.
Video, videoyu durdur.
Arkadaşlar neyse.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Bu ne lan?
Abi kardeş Vine.
Evet Allah.
Ne içiyorsun söyle. Söyle lan.
Tamam o zaman. Çilekli milkshake.
Ya çilekli milkshake ne? Çilekli milkshake. Ya saçma sapan konuşma oğlum. Erkek adam çilekli milkshake mi içermiş ha?
Ne alakalı?
Ne anlardılar ya?
Bunlar Kore, Koray Isıtaş. Sonra.
Hızlı taş öyle bir şey.
Ej, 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 ejderhası var benim ejderham mı var? Senin ejderhan mı var? Onun ejderhası var, bunun ejderhası var.
Sen de hızlısın kendi çapında. Adamlık yok senin yapında. İt olsam bağlamam kapında.
Abi niye onlar var?
Sen gülüşlerime aldanma.
Çocuk, yazık çocuklara ya.
Bu dünya ne? Sana ne de bak. Hatice değil mi? Kız Hatice!
<laughs>
Beren beş, iki, bir.
Ya of. Kız Hatice diye bağırıyor.
Gerçek mi bu?
Evet.
Ana.
Oha. Cezmi kalorifer.
<laughs> O sana gel.
O gülmüş sayıp. Oha.
Oo, <laughs> nasıl bir dalga?
Ben dalgayı değil dalganın çıkmasına şaşırdım. Niye çıktı böyle bir dalga?
Deprem olmuş.
Vallahi.
Deprem olunca öyle mi oluyor?
Bizim Silivri'de oldu öyle. Ne yapmaya çalışıyorsunuz lan?
Amca ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bak orada yılan olur ha.
Ay. Amcam. Amcam.
Amca mal mısın?
<laughs>
Niye yılan? <laughs> Amca.
Amcam.
O kemer geri zekalı.
Amca ha yemin et. Yılan zannet.
Amcam ne yapıyorsun?
Oraya kemerini düşürmüş.
Amcam ne yapıyorsun?
Oraya girmez birader.
Mal girmez oraya.
Amca oraya girme.
Amca.
Amca.
<laughs>
Birader zorlama girmez, al kucağına.
Düşünsene.
Evet.
Komik olan ne diyeyim?
Aynen. Ben yüzüne düşmesini bekledim.
Hayır, komik lan değil.
Ben de.
Ben de.
Oo.
Aa!
Kediden klas hareket.
Ya çok tatlı.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Çok tatlı ya.
Bir dakika. beş, üç, iki.
E, bir, Beren beş, Baran iki, ben üç.
Sen
Ben Yağız.
Ama çok güzeldi o surat ifadesi ya. Değil mi?
<laughs> Aynen.
Bir, bir dakika bir daha bakalım. O
Ama buna gülmek, tekrar açıp gülmek sayılmaz değil mi?
sayılmaz. Sayılmaz. İstediğiniz gibi gülebilirsiniz. <laughs>
Tipe bak ya, hayattan bezmiş ya.
Büyüyüp de intihar edeyim diyor.
çocuk kendi başına gidiyor.
Onun orası. Aşağı yokuşu orası. Aşağı yokuşu.
Çocuk, çocuk ya.
Oh!
Oha.
Çocuk uçtu.
Ha bu montaj lan değil mi? Ben bir an gerçek zannettim.
Montaj. Ben de bir an gerçekten.
Aa, mo montaj mı o ne?
Bir dakika, ben güldüm.
Şuna bak lan.
<laughs> Ben güldüm.
<laughs> Ha, tamam.
Buna gülmek sayılmaz. Ben dördüm. Sen güldün mü bir önceki videoya?
Ee, evet.
Ha, evet. Altı.
Tamam. Dört, altı,
İkiyim ben abi.
Dur bir şey
üçsün sen.
Ha, üçüm evet.
söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bu, bu nasıl bir kadın?
Yarın pazartesi.
Yani.
He, erken geldi.
Ha işe işe.
Ha, okul okul okul.
Oo, bizim şu an öyle bir derdimiz yok.
Hem okullar tatile girdi, şaka
Benim de okulum bitmiş.
Ama ben bizim karneler açıklandı biliyor musun?
Ama Nasıl?
Ee, okulda.
Çocuk her yere gitmeye çalışıyor.
Ben sınıfı geçtim.
<laughs> Çocuk yavaş.
Ben geçtim mi?
Çok...
Onu bilmiyorum. Ben tek kendiminkine bak.
Bir şey söyleyeceğim, ben şimdi güldüm.
Hayır, o sayılmaz. Ben geçtim okulu.
Ha.
Abi sınıfın en tembellerine bile birinci, ikinci sınıfta çok iyi veriyorlarsa bizim bir iyimiz bile yoktur. Ver lan.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, hayır.
Ben diyorum.
Kanka, e, bu arada ikinci dönem karnesi almıyorsun. Birinci dönem karnen önemli. Birinci dönem karnen ikinci dönemin de sayılıyordu bu sene.
Öyle miydi?
Evet öyleydi. Devam.
Parmak sağ. Şu ıslak.
Ama çok...
Almaya bak ya.
Ben onu ilk önce Beren'le
Oha, içeride.
Oo, ısla,
İçeride müziği.
Öyle mi? Susun susun.
ıslattı. Aa, uzaylı dansı.
Abi modası geçti.
Aa, aa.
MediaMarkt olarak güvenli alışveriş ilkelerimiz doğrultusunda mağazalarımızda güvenle yine birlikteyiz.
Reklam girebilirsin. Ne var? Valla.
Tu cosita, ay, dame tu
Ay,
Bu arada bunun anlamı berbat biliyorsun değil mi?
cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita.
ah,
Tam anlamını bilmiyorum.
Muévete para aquí, muévete para allá.
uzay dansı.
Hareketlerini çok iyi yapmış.
Yeşil, yeşil, yeşil uzaylı.
Oo.
Abi o wasabi. Değil mi?
Uy, sevmiyorum.
Değil mi?
Hayır. O, ço- e, çocuğun elindeki cips miydi?
O wasabi değil mi abi? Cips.
Aa, Ceren Yıldız.
Beat is right on
Oh my god. Ceren ablaya selam olsun. Jackie olacak.
time, right on top, like they say, they say, like they say.
Bu ne lan? Gel bir tanesini de durdurarım.
Oo.
Nasıl?
<laughs> Ama komik değil bence bu.
Dümdüz sevmiyor musun? Aynen pek değil.
Dim.
Ceren Yıldız.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Bak gene gel. Aa ben bunu biliyorum. Bir de seviyorum dedi.
Oh, sonuncuyu ne koymuş?
Ay bu ne?
Bu da bir Batuhan Şef mi öyle bir şey?
Ay! Ana!
Onun yılan değil mi o?
Yılana
Ay!
Bak Faruk Şef.
benzemiyor o kadar.
Faruk şef mi? Şef mi?
Bak.
Aa, bunlar ne hayatım?
Bak bir tanem, hemen cevap verme. Yüzükleri taktım. Fotoğrafını yapıştırdım. Kafama da evli yazdım. Sokakta da aha böyle gezeceğim bak. Hep böyle gezeceğim. İstiyorsan belime de ip bağla, aha öyle çıkayım. Ama bir dışarı çıkayım. Ne olur lan Allah rızası için.
Tamam, yarım saat.
Yarım saat ne bir tanem, gözünü seveyim ya. Suratıma tükürecekler. Bir saat yap olup da öyle tükürsünler.
Hayır hayatım, o zaman kırk beş dakika.
Ya bir tanem ya, Allah'ım şunlara bak. Puh Allah'ım ya.
Ama erkekler kızlardan çok çekiyor ya.
Ayrıl lan o zaman.
Hayır. Ayrılırsa bu direkt unutur zaten ama bu kız ayrılırsa erkek bak, erkeklerin kızlar hiç değerini bilmiyor.
Baba.
Sen galiba deneyimledin bunu.
<laughs>
<laughs>
Ya bunu bir TikTok videosunda görmüşüm. Neyse devam edelim. Bu tartışmaya açık bir konu. Konu. Ay Halil Hilal. İsimlere gel. Halil Hilal geldi lan benim aklıma sınıfta. Hilal ve Halil diyordu ya.
Aa çocuk, çocuk cıplak. Baksana. Çocuğun
Olamaz mı?
Bez var altında.
çocuğun cöbüşüne bak.
Çocuk gidiyor.
<laughs>
Çocuk gidiyor.
Leaning over on each other.
Doktor değil mi? Hı.
Getting relaxed.
Ne var lan konu konu?
Evet.
Çocuğun tipi var.
Evet.
Tipine soktum.
Çok tatlılar.
Evet ya, çok tatlı.
Aynen çok tatlı ha.
Çok tatlısın sen.
You are too cute.
Osuruk güzel olabilir
Boy, I think he likes to
Ne?
Osuruk.
scratch the
Hı.
Bu ne lan? Bunun cezmi kalorifer ne?
Göz değmesin sakın mutluluğuna. Dilerim hep böyle kal sevda gözlüm.
Ya ışık tutuyor hesabı içeride.
Ben kafasına vurup bayıltacak
Mutsuzluk
Ben de öyle
zannettim.
yakışmaz güzelliğe.
zannettim.
Ne yapıyorsun? Aa bu Mesut Atomay değil mi?
Hiç bu kadar güzel ekmek yememiştim.
Teyze ne yapıyorsun?
Bu Mesut Atomay değil mi?
Herhalde Mesut'un Tomay.
Teyze ne yapıyorsun? Ekmek.
Ha evet.
Yok.
Helal ekmek güzel olur Cemile.
Teyze ne yapıyorsun?
Cemile.
Babanın büyük amcası vardı ya.
Ya yine.
Nasıl ya? Bir dakika bir dakika. Ne oldu? Ben ölmüş.
Ölmüş mü?
Brunetta Hüseyin.
Ya.
Aa Ezgizem. Ezgizem ve Yakare ve bizim C Z N Burak. Hesap beş bin T L gelirse olur.
Taraf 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 taraf.
Şimdi
Ama yalnız mağaza çok güzel. Ben mağazayı beğendim. Ne yapıyormuş sopanın oynuyormuş?
çok pahalı geldiği için çok pahalı geldi ya bulaşık yıkıyorlar.
Yok, cezene dövecek adamları.
Çorabı yarım olanın karakteri de yarımdır.
Aa bu Naime'nin konuşması.
Erkek dediğinin çorabı kalındır, buraya kadardır, beyazdır.
Naim, Naime'nin konuşması.
Terler orada. Sevmediğim çorap stili ya. Terslik mi? Ağzını kırdığımın ne biçim çorap?
Ben oldum. beş dört üç.
Naim. Bu arada na, bir şey söyleyeceğim.
Aa bunu açalım. Video çekiyorduk değil mi?
beş dört üç. Aynen. Kadının bakışlara gel.
Evet valla kadın başlıları var.
Sen bir kere daha gülersen bu, bununla eşitsin ha. Senin kaybetme olasılığın bile var.
Kim?
Emre balım ne lan? Ya bu isimleri... Aa video bitti.
Şey kanka. Bir de şunu açalım mı?
Hangisini? Hayır!
<laughs> Onu video dışı izleyelim ama.
Evet arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.
Sonuna geldik.